Merhaba Pasif Gelir Ajandası ailesi. Bugün finansal özgürlük yolculuğumuzda tam 28. güne geldik. Zaman gerçekten de su gibi akıp geçti. Bugün portföyümüze birlikte göz atacağız. Bakalım hedeflerimize biraz daha yaklaşmış mıyız? Ama tabii ki hepsi bu kadar değil. Bugün ayrıca birçok yatırımcının duyduğu ama tam olarak ne olduğunu bilmediği çok önemli bir konudan konuşacağız. ETF'ler. ETF nedir? Neden finansal özgürlük yolunda bu kadar kritiktir? Ve en önemlisi hangi ETF'ler hangi amaçla kullanılır ve hangileri portföyümüzde olmalıdır? İşte hepsini adım adım anlatıyor olacağım bu videoda. 19 Şubat itibariyle güncel portföyümüz 1093 dolar. Tamamlanma yüzdemiz de birer birer ilerliyor. %0.37'ye geldik. Hedefimiz, yolumuz hala çok uzun ama pes etmeden hep birlikte ilerliyor olacağız. Ve ileride bu video bir eğitim olarak izletiliyor olacak. Bundan şüpheniz olmasın. Buradaki eğitimin konusu da hisse seçimlerimizdeki başarı değil, gösterdiğimiz azim ve kararlılık olacak. Hemen grafiğimize gelelim. 578 dolarla başladık. 19 Şubat itibariyle 1093 dolardayız. 23 Şubat'tan itibaren portföyümüzün gördüğü en yüksek değer 1093 dolar. Dalgalanmalar tabii ki olacak ama biz vazgeçmeden yolumuza devam ediyor olacağız. Detay tablomuza da kısaca bakalım. Ardından ETF konusuna geçelim. Tesla'da bir toparlanma hareketi var. İleri yönlü hareket sürüyor. Coca-Cola iyi gidiyor. Nvidia artı %15'lerde. Doge'de büyük bir eksi hala burada devam ediyor. Altın fonu da iyi, %8. Gelelim bugünün konusu ETF'e. Şimdi ilk sorumuz ETF nedir? Uzun hali Exchange Traded Fund, yani borsa yatırım fonudur. Bir endeksi, sektörü, emiteyi veya varlık grubunu takip eden ve borsada herhangi bir hisse senedi gibi işlem gören bir yatırım aracıdır. Yani örnek verecek olursak, örneğin teknoloji sektörüne yatırım yapmak istiyorsunuz. Ama Apple, Microsoft, Tesla gibi hisselerden hangisinin daha iyi performans göstereceğinden emin değilsiniz. Genel olarak bir sektöre yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Hani burada bu teknoloji sektöründeki hisseler içeren QQQ ETF'inden alabilirsiniz. Böylece tüm teknoloji devlerinde aynı anda yatırım yapmış olursunuz. Şimdi bu ETF'i ne olduğunu kısaca anladık. Peki bu ETF türleri nelerdir? Birincisi hisse senedi ETF'leri var. Borsa endekslerini takip eden ETF'ler diyebiliriz. Tahvil ETF'leri devlet veya şirket tahvillerine yatırım yapan ETF'ler. Emtia ETF'leri altın, petrol gibi emtialara yatırım yapanlar. Sektörel olarak yatırım yapanlar başta da bahsettiğimiz gibi işte teknoloji, gıda, otomotiv vesaire, bu şekilde sektör ETF'lerinden de faydalanabiliriz. Temettü ETF'leri düzenli temettü ödeyen şirketleri içeren ETF'ler.
Kaldıraçlı ETF'ler kaldıraç kullanarak yatırım getirilerini arttıran ETF'ler. Yani bu da çok ilginç. Bunun detayını da incelerken beraber bakıyor olacağız. Opsiyon tabanlı ETF'ler var. Gelir üretimi için opsiyon stratejilerini kullanıyorlar. Akıllı beta ETF'leri belli yatırım faktörlerine dayalı olarak tasarlanmış ETF'lerdir. Şimdi hani böyle genel olarak baktığınız zaman tamam hisse senedini, tahvili, emtiayı vesaire anlıyoruz ama bu opsiyon tabanlar, akıllı betalar biraz daha karmaşık gelebiliyor. Bunların hepsini de detaylarını tek tek inceleyeceğiz. Biliyorsunuz benim portföyümde de bir ETF var, JP Morgan'ın. Bunu da özellikle inceleyeceğim. Sizler portföyünüzde neden ETF bulundurmalısınız? Hepsinin cevabını bu videonun sonunda bulmuş olacaksınız. İlk olarak hisse senedi ETF'leri ne olduğunu anlattık. Yani örnek olarak da SPY var. SP500 ETF'i. Yani SP500'deki şirketlere yatırım yapıyor. Kimler için hisse senedi ETF mantıklı? Uzun vadede büyüme hedefleyenler bu ETF türünü tercih edebilir. Tahvil ETF'leri dedik. Burada devlet veya şirket tahvillerine yatırım yapan ETF'lerdir. Örnek olarak da BND'yi verebiliriz. Bu da düşük risk isteyenler ve düzenli gelir arayanlar için idealdir. Emtia ETF'leri ise altın, gümüş, petrol gibi emtialara yatırım yaparlar. Örneğin GLD koduyla altın ETF'ini bulabilirsiniz. Tabii ki bunlar da enflasyona karşı korunmak isteyenlerin bir numaralı tercihi olacaktır. 4 numara sektör ve tematik ETF'ler. Teknoloji, sağlık, enerji gibi ya da yapay zeka, blockchain, yeşil enerji gibi alanlara yatırım yaparlar. Örneğin sağlık sektörüne yatırım yapan bir ETF'i burada belirttim. XLV koduyla yine Amerikan borsasında bulabilirsiniz. Yani bu da aslında çok önemli, denenebilir. Yapay zekaya, blockchain'e, yeşil enerjiye yatırım yapmak isterseniz yani bu tarz ETF'ler sizi çok fazla araştırma derdinden de kurtarır. Yani şu an hepimizin gördüğü bir gerçek var. Yapay zeka sektöründe çok ciddi atılımlar gerçekleşecek uzun vadede. Hatta kısa vadede de görüyoruz etkilerini. Ama daha da uzun vadede önü alınamaz bir boyuta gelecek. O yüzden bu tematik ETF'lerden yapay zekayı tercih edebilirsiniz. Ya da yine örneğinizi verdiğimiz sağlık sektörü her zaman büyüyeceğine inandığım bir sektör. Beşincisi temettü ETF'leri. Yani düzenli temettü ödeyen şirketleri içeriyor. Yani örnek olarak VYM, SCHD bunları verdik. Yani bu pasif gelir isteyen yatırımcılar için birebir. Benim de tercih ettiğim kısım zaten. Ben JP Morgan'ın ETF'ini tutuyorum elimde. Onu da daha detaylı analiz edeceğiz. Neden bende o var onu da anlatıyor olacağım videonun sonuna doğru. Şimdi diğer bir tanesi kaldıraçlı ve ters ETF'ler. Hani bu da çok enteresan gerçekten. Yatırımınızı 2x veya 3x arttırarak endeks takip ediyor. Ters ETF'ler ise endeksin tam tersi yönde hareket ediyorlar. Ya örnek olarak Nasdaq 100'ün 3x kaldıraçlı versiyonu var. TQQQ ile bulabileceğiniz. Onun dışında S&P 500'ün de ters ETF'i var. SPXU. Yani ters ETF dediğimiz yaşanan düşüşlerde para kazandırıyor bize. Yani bu da gerçekten yüksek risk alıp kısa vadeli kazançlar isteyenlerin bir tercih olabilir. Yani bunun için ciddi bilgi birikimi gerekiyor. Yani bu kadar yüksek kaldıraçta oynayacaksanız bir şeylerden emin oluyor olmanız lazım. 7 numara opsiyon tabanlı ETF'ler. Bunlarsa opsiyon stratejilerini kullanarak gelir elde ediyorlar. Ve bu sayede riski de azaltmayı hedefliyorlar. Yani başlıca stratejileri de örtülü alım opsiyon ETF'leri. Portföylerindeki hisse senetleri üzerine alım opsiyonları satarak ek gelir kazanıyorlar. Yani bunu daha iyi anlamanız için çok hızlıca bir örnek paylaşayım sizle. İlk adım olarak hisse senedini satın alıyorlar. Bu covered call ETF'ler önce bir portföy oluşturuyorlar. Bu portföyde genellikle büyük ve istikrarlı şirketlerin hisselerinden oluşuyor. Örneğin Apple, Microsoft, Tesla, Google gibi şirketler alıyorlar. Sonra bu fon portföyündeki bu hisselerin üzerine alım opsiyonu satıyor. Yani alım opsiyonu ne demek? Başka bir yatırımcıya belli bir tarihe kadar hisseyi belli bir fiyattan alma hakkı tanıyor. Bu fon da bu işi yaparken, yani bu hakkı satarken prim adı verilen bir gelir elde ediyor. Yani bu sattıkları opsiyonlardan elde ettikleri prim gelirleri de fonların yatırımcılarına düzenli ödeme olarak dağıtılıyor. Aslında böyle de bir artıları var. Yani covered call ETF'leri dediğimiz örtülü alım opsiyonu ETF'leri sadece hisse senedi getirisinden değil, aynı zamanda opsiyon prim sayesinde de ekstra gelir sağlıyorlar. Eğer hisse fiyatı satılan opsiyonun kullanım fiyatının üzerine çıkarsa fon bu yükselişten kısıtlı bir şekilde yararlanıyor haliyle. Çünkü bu opsiyonu satın alan kişi o hisseleri daha düşük bir fiyattan satın alma hakkını kullanıyor. Fon yine de opsiyon primini ve hisse senedi değerini bir kısmını elinde tutuyor. Yani covered call ETF'lerin avantajları yani düzenli gelir, düşük risk, pasif yatırım diyebiliriz. Hani dezavantajı da sınırlı yükseliş potansiyeli var. Ama hani verdiği temettülerle bunu cover ediyor. Diğeri de put writing ETFs, yani satım opsiyonu yazma ETF'leri. Yine mantık aynı. Yatırımcılara düzenli gelir sağlamak amacıyla işlem veriyorlar. Bu da diğerinden farklı olarak hisse senetlerini belli bir fiyattan satın alma yükümlülüğü karşılığında satım opsiyonu satarak gelir elde ediyorlar. Bir önceki alım opsiyonu satıyordu, bu satım. Yani basitçe söylemek gerekirse fon eğer hisse fiyatı belirli bir seviyenin altına düşerse o hisseyi satın alırım diyor. Bu taahhüt karşılığındaysa prim geliri alıyor. Eğer hisse fiyatı o seviyenin altına düşmezse fon prim gelirini kazanç olarak tutuyor ve hisseyi satın almak zorunda kalmıyor. Burada bizim portföyümüzde de bulunan JP Morgan ETF'i en bilinen covered call ETF'lerinden biridir. Yani bu ETF ne yapıyor? ABD'nin en büyük şirketlerine yatırım yapıyor. Onların hisselerini elinde bulunduruyor. Ve az önce anlattığımız covered call stratejisini uyguluyor. Bu hisseler üzerinden alım opsiyonu satarak ve opsiyon primlerinden aylık gelir sağlıyor. Bu da yatırımcılarına aylık olarak temettüyle bir ödeme yapmasına da imkan veriyor. Temettü verimi ortalama %8 ile 10 arasında. Bu da gerçekten iyi bir ortalama. Yani klasik temettü ETF'lerine göre oldukça yüksek. Çünkü hem temettü gelirini hem de opsiyon primlerini içeriyor. Bu ikisinden de kazanç sağlıyor. Yani bunu kimler tercih etmeli? Düşük volatilite, düzenli gelir, yüksek temettü verimi ki ben bundan dolayı portföyümde bulunduruyorum. Piyasa dalgalanmalarına karşı da korunmak isteyenler için iyi bir ETF olarak düşünüyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Konuşmamızı, incelememizi istediğiniz spesifik bir konu varsa yorumlarda belirtirseniz memnuniyetle bu konular hakkında da video çekmek isterim. Umarım ETF hakkında hiç bilmeyenlere bir şeyler anlatabilmişimdir. Azıcık bilgi sahibi olanlar biraz daha bir şeyler öğrenmiştir. Hatta anlatılanlardan farklı bir bilgiye sahipseniz veya bir yerde bir hata yaptığımı düşünüyorsanız yine yorumlara yazın. Birlikte konuşalım. Bu videonun da sonuna geldik. Bugün birlikte harika bir yolculuk yaptık. Unutmayın, finansal özgürlük sadece paraya ulaşmak değil, hayalini kurduğumuz hayatı yaşayabilme cesaretidir. Her yeni günü hedeflerinize bir adım daha yaklaşmak için çok iyi bir fırsat olarak kullanın lütfen. Büyük hayaller küçük adımlarla gerçeğe dönüşüyor. Yeter ki her gün bir adım atmayı bırakmayın. Yani başlamak için de hiçbirimizin mükemmel olması gerekmiyor. Ama mükemmel olmak için <laughs> başlamamız gerekiyor. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Bugün attığınız küçük adımlar yarının büyük hayallerinin temelini oluşturuyor. Yani vazgeçenler elbette ki olacaktır bu süreçte ama biz onlardan olmayalım. Yani unutmayalım ki vazgeçenler asla kazanamıyor. Kazananlarsa asla vazgeçemiyor. Kendinize iyi bakın.